Tunç Gamer bir Brawl Stars. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tunç Gamer bir kanalına tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle beraber Tunç Gamer bir kanalda tabii ki de gene Video Game Y T yani Brawl Stars hesabımıza devam ede- ediyoruz. Bir tane video çekmeye çalışıyorum. Başarılı olmadı. Free Fire videomuzu izlemeyenler var, var ve hemen izleyebilirler. Ya da bu sefer iki video koymaya çalışacağım. Ön, böyle şu ön kameradan çekiyorum bu arada. Arkadaşlar gönderiler kısmına bakabilirsiniz. Bu arada bu videoya hemen yorumlarda cezalı challenge'lar atabilirsiniz. Onları yap yapmaya çalışıyorum. Saat dörtte yayında. Şimdi arkadaşlar ne yapsam? Bu sefer sizlerle beraber Oliav'la oynayalım bence. Bugün sizlerle beraber oynayacağız. Benim Edgar'ım var mı? Yok. Benim günlük hediye ederim. Ben yanlış yer. Vallahi şeyi almak o şeyi almak istiyorum. Bir tane daha var. Yok. Neyse arkadaşlar. Benim bir tane şey var. Zorluk normal ya başlıyoruz. Bu wasabi olsa cesedim var mı? Yok. Benim wasabi. Wasabi ne işe yarıyormuş? Cesid nerede ya? Arkadaşlar bana bir kere sekiz çıktı. Bu arada. Ben seni güçlendireceğim. Çok. Brawl Stars'ız videolara devamı için like at, abone ol. Haydi be. elli abone olalım. Çok istiyorum. elli abone olursam canlı yayın başlatırım. Ya da bir sürü edit yapacağım. Yani şu an edit çok yapmıyorum. Çünkü siz beni kırıyorsunuz. Ben sizi kırmayayım derken siz beni kırıyorsunuz. Edit yapmamı istiyorsanız, canlı yayın açmamı istiyorsanız beni elli abone yapın. Arkadaşımın kanalı Sarı Pro'ya da abone olabilirsiniz. Kar karşıda var bunu ben. Arkadaşlar siz belki böyle size önerim burada ya Edgar olur. Arkadaşınız da oynuyorsanız Edgar ya da Frank olun. Bir de Wasabi'de Hank olun.
Hasabi. E bu da işe yaramıyor mu? Bir tane arkadaş gitti. Elif gitti bir tane. Bizden bir Elif gitti. Lan Allah bunu. Ya ben bir yardımı dokunsa diyorum. Sence? Ben arkadaşlar oto basıyorum genellikle. Siz oto basıyor musunuz? Lütfen söyleyin. Bu yorumlara yazmayın. Öldüm ya. Arkadaşlar ama biz bunu yendik bence. Yendik bunu. Yendik evet. Bu kolay oldu. İlk seviye kolay. Hadi bir, burada bir seçilmez ama ya. Gerçekten burada seçe seçe bir mi seçtiniz? Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Bir şeyler atıyor işte. O yerine atıyor. Kalkandayım. Dışk. Dış. Dış. Oğlum bir yere köşeye sıkıştırma bug'ı var. Ama ona Edgar lazım. Edgar'ı da inşallah bir gün açacağız. Arkadaşlar bir gün Uras'ı da alacağım. Al alacağım yanıma. Gideceğim. Bir Brawl Stars videosu çekeriz ya. Peki ultisi şu an burada bir şey yarıyor mu bilmiyorum. Derken sıfır can ve o diye. Ama da ilk bölümü bitirdim. E para vereceğiz. Şaşırmadım. Oo görevler. Tamam üçte üç. Tamamladık. İyi ki daha bir şey çıkmayacağını biliyordum zaten. Çok şanssız bir hesap. Ama sushi'lerde çok şanslı bir hesap. Haydi Allah bismillah. Ya bakın bu oyunda bir kere Ender geliyor benim hesapta. Bir kere çık Ender geliyor. Sonra Süper Ender. Sonra tekrardan Ender geliyor. Sonra da şansım varsa belki belki destansı veriyor. Ondan da bir şey vermiyor.
Şimdi arkadaşlar karakter değiştireceğim. Bu da bir sürü görevim varmış. Oğlum Vasibisi ne yapıyor? sekiz bit daha fazla sağlıyor. Sahip birden fazla. Oo, taret oluşturuyormuş. Tamam, ben bunu sevdim. Taret de bize, taretin gücü ne yapıyor derseniz bizi, bizi güçlendiriyor. Kenji arkadaşlar, bu oya aslında Kenji. Oni Kenji. Maskeden dolayı böyle bir şey oluyor. Kenji ayıp ama ya. E sen de Brawl Stars'ısın, biz de. Evet, ikinci taretim yerde. Ha, bir tane daha ulti attığımda bu gitmeyecek galiba. Bak bu oyalamak için harika bir şans oluyor. Öldüm. Hadi Jessie, taretine güç ver. Tek bir. Tek bir. Evet, sabahtan beri tek kişiyle savaşıyormuş. Şuraya bir tane çık. Şuraya bir tane bıraktım. Gel bakalım koca oğlan sen. Sen gel. Hayır. Evet. Daha fazla büyüklük atabilirim. Daha fazla güç atabilirim. Hop, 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 hop. Öldüm. Arkadaşlar iki tane çiftsi var. O sayede daha dayan kanka. Geliyorum. Geldim. Bu dikkatini dağıtar. Dikkatini dağıtar. Bak dikkatini dağıttı. Yok biz bunu yenemeyiz ya. Oynayamadık da kötü oldu. Kötü oldu. Senin kadar atabiliyor muyum gerçekten? Yes. Arkadaşlar bu oyun sürekli bana taktı kafayı. Bak şimdi iki tane atabiliyorum buradan. İyi. iki tane de iyi. Burada sekiz bit iyi arkadaşlar. Ne konuda iyi söyleyeyim mi? Çünkü arkadaşlar bakın dikkatini dağıtıyor şuradaki taretler. Dikkat dağıtıyor. Onlara vurayım derken biz de ona vuruyoruz işte. Daha ver. İki tane.
Sabredenler iş puanı vermişler de sabretleri aslında öldürüyor seni. Bak bu dört tane. Abi bir tanesi gitmiş ya. İkincisi gitmesini hiç istemiyorum. Güzel. Dört tane olabiliyor. İstediğim kadar açabiliyorum bunlardan. Güzel. Nasıl bir şey veriyor güzel. Güç ver Jesse, güç ver. Karaktere güç ver. E, benim bütün her şeyimi yap yap gibi yemiş. Budur. Sushi arkadaşlar, sizce ne çıkar? İki oldular. Dört oldular. Bir sürü bir wasabi var ya. Wasabi ne çıkıyor? Acı. Öf. Yürü. Şeyli wasabisi çıktı arkadaşlar. Haydut kokos. Kullanayım. Arkadaşlar şansımı denesem bir süper ender kostüm almaya. Bence yetmez ama neyse hayırlısı artık deneyeceğim. Hasbinallah vereyim. Bakalım. İki tane süper ender kostüm varmış benim. Da biliyorum orada. Ev yapımı search bir de şey neydi? Unuttum, boş ver. E bende Dynamike var ki. Yoksa yok mu? Neyse. Ben o zaman Bunu almayı deneyeceğim ya da şunu. on iki elması tamam diyemiyorum. Neyse. Bir maç daha kazandık. Yeter bana. Şimdi ben şöyle wasabisi. Wasabi şöyle. Tamam. Bunu seçiyorum ve oraya da Shelly ile başlıyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın tekrar ediyorum. Oo, çemberle başlıyorsun. Yakılıyorsun. Aha. Bak istediği kadar çemberde duruyor. Fix'in şeyi çok iyi işte. Kaçmak için de mükemmel bir ultim var. Güle güle. Oradan da üst, üst üste koyabiliyor. Biraz de. Her tarafa at- atabiliyorum. Koş. Koş koş koş. Şunları bir öldürelim. Alfa haberi sonra harfi. Ha. Z. Biz de Z kuşağıyız. Çıldırma çıldırtma. Helal Spike. Sen bu işi biliyorsun, taktiğe bak. Etrafı yıkabilirim bu sayede. Vurun. Uz var. Hadi uz var gitsin. Biz de bir rahatlayalım. Ve su. Ölüyor. Ölüyor. Spike harika bir taktikçisi dostum. Seni sayende şu an bu maça alıyoruz. Adamsın. Tebrikler. Mükemmel bu arada. Spike. Silah. Neyse burayı açtık en azından. Arkadaşlar şimdi burayı da aç. Yok git. Ah. Oynamadı biz bitirdik mi? Bana böyle.
Evet, bitirdik. Uzmana kadar oynuyorsun, sonra normale dönüyor. Ben de ayrılıyorum arkadaşlar maalesef kulüpten. Bizim asıl kulübe gireceğim. Başka bir videoyu bitirdikten sonra. Daha bitirmeyeceğim ama arkadaşlar. Oldu. Çünkü sushi'yi açacağım. Siz, size bir soru. Gerçek hayatta hiç sushi yediniz mi? Ve sevdiniz mi? Sevmediniz mi? Yorumlara yazın. Hop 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 hop. Şu an normal. Şu an normal değil. Küçümseme. Ha. Gel buraya. Uni avındayız ama Uni olan Yam yam gibi ben vurdum adama. Bunlar bir şey yapamadı. Ya sekiz bit. Senin wasabi yoksa boş yere burada sekiz bit alma. Bir sürü büyüme kattı. Şey oluyor. Ya takım arkadaşına yardım etsene. sekiz bit ne yapıyor? Bugün sinirlenmemeye çalışıyorum. Siz de bir oynamak istiyorsanız beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Acil göstereceğim. Beraber tur atarız. Belki. Arkadaşlar bu ölüyor. Aman da ne güzel. Niye sürekli onu bana sinirim bozuldu. Sizin de böyle oluyor mu yorumlara yazın. Bir tane edit atacağım, bir tane short videosu atacağım. Orada izlersiniz. Hadi. üç, bir. Ultiyi bastım ve ben öldüm.
Şaşırma. Merak etmeyin arkadaşlar, hiç şaşırmayın. Sonra o ne oynamayacağım. Samuray saldırısı. O seni geçer diyor. Tamam. O zaman ben Surge olacağım arkadaşlar. Ben kulübe katılacağım arkadaşlar. Uzun bir video olabilir arkadaşlar bu. Islık çalabiliyorsunuz. Biliyor musunuz? Yorumlara yazmayın. Boş yazmayın. Peki ıslık Surge var mı? Dişler var değil. Yok değil. Yorumlara yazmayın. Allah. Aa. Ee. Arkadaşlar tek bir hamlede fullleyebiliyorum. Çok seviyorum. O yüzden Surge burada çok iyi. Bye. Arkadaşlar şu an upgrade'lerim gitmiş olabilir. Ama şu ulti basarım. Gördüğünüz gibi alırım. Tekrardan aynı. Zafer'e otuz puan var. Yetişmeleri çok zor. Düş, düş. Hepsini. Mükemmel oynuyoruz şu an. Tamam. Alabilir miyim? Teşekkürler. Düş, düş, düş. Düş. Çok fena oynuyorum arkadaşlar ben Surge'ü. Bir gün, bir gün yirmi dört saat Surge videosu atacağım valla. Oh, şu bana öldüm.
Onları alamıyoruz. Onlar bizim cesetlerimizi. Onları alabiliyoruz. Zafere üç puan. Topla. Çek. Çaktık. Haydi bak. sekiz kilo almışım. Yuh, bir de hasara bak. Arkadaşlar şu sushi'yi attıktan sonra ben videoyu bitiriyorum. Ben hızlıca bir geleyim en iyisi. Arkadaşlar ben hızlıca bir maç kazandım geldim. Şimdi açıyorum. Hop hop. Bir, iki, üç, bam bam. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsa daha fazla Brawl Stars videosu için Tunç Gamer bir kanalına abone olup videolarımı like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.